Sayın Genel Başkanım, kulaklarımıza pamuk tıkamayalım. Halkın, halkın, esnafın sesini duyalım. Balıkçı Kenan size on iki tane mektup yazdı. Sizin belediyeniz halka, esnafa zulüm yapmaktadır. Esnafa çökmektedir. Ahtapotun kolları gibi kanımızı emiyorlar Beylikdüzü'nde. Ben yalnız değilim. on iki bin tane imar mağduru bulunmaktadır. İmdat diyorum. Halkımıza imdat diyorum. Özgür Özel'e imdat diyorum. Be-, övünüyorsun. Benim belediyem diyorsun. İmamoğlu benim belediye başkanım. Çalık benim belediye başkanım. Bakın esnafa zulüm yapıyor. Bakın burada yalan iftira değil. yirmi beş metre yol yapacağım diye elimizden aldığı binde bir fiyatına araziyi altı metre yol yaptı. Şimdi plan yapıyor. Acaba bu araziyi kime hediye edeceğiz? Bitişiğimizdeki üç tane araziyi birisini milletvekiline, birisini İmamoğlu'nun akrabasına, birisini kendine ayırmış. Yedikçe yiyor. Kanını emdikçe emiyor.